İzlekler T V ekranlarından herkese merhaba. Özkan Eroğlu hocamla beraber sanat sohbetlerine devam ediyoruz. Onun e, geçen hafta İstanbul Resim Heykel Müzesi ile ilgili yaptığı konuşma e, ve akabinde birçok e, soruyu doğurdu. Onunla ilgili e, kendisiyle e, söyleşeceğiz. Sorularımız olacak.
Buyurun.
Teşekkür ederiz hocam.
Buyurun, merhaba.
Merhabalar.
Merhaba Evrim.
Merhaba hocam. Ee, evet, Resim Heykel Müzesi'nin e, koleksiyonunun zayıflığıyla ilgili e, açıklamalı, etkili bir e, konuşma yaptınız. Aslında müzeler toplumun da e, içinde olan e, varlıklar olduğu için aslında herkesin de bir kanayan yarasıydı. E, ben onu sormak istiyorum hocam.
Evet.
Bu bizdeki bu müze meselesi bir e, duyarlılık olarak gelişiyor ama tamamen e, sizin yaptığınız gibi bir e, eyleme dönüşen e, bir e, özellik göstermiyor. Eleştiri olmuyor.
Evet.
Yani müze eleştirisi deniyor. Daha önceki yıllarda da birçok şeyler yapılmış ama neden hocam peki bu gerçekten icraata dönüşen e, koleksiyondan e, dışarıya, çevresine e, yayılan o sorunlar e, her tarafında bir sorun mu var yani? Hem koleksiyon olsun hem bu işi yapanlar, yöneticiler, toplumun durumu, ne diyebilirsiniz hocam?
Evet. Evet.
Biraz genel bir soru oldu ama.
Evet. Şimdi iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında sen de biliyorsun Tekne Yayınlarından biz bir müze eleştirisi ismiyle bir e, kitap yayınladık.
Evet hocam.
İnce, öyle kalın bir kitap değil ama burada biz İstanbul Resim Heykel Müzesi'nin koleksiyonuna e, bir eleştiri getirdik.
Evet. Evet.
E, ve bu koleksiyona eleştiri getirirken Yapı Kredi Bankası'ndan bin dokuz yüz doksan altı yılında çıkan İstanbul Resim Heykel Müzesi e, kitabını beş, e, altı yüz, e, altı yüz sayfaya yakın olan bu kalın dev kitabın e, hemen hemen koleksiyonda hemen hemen değil aslında bütün e, yapıtların yer aldığını biz biliyoruz o kitapta. Çünkü arkada küçük küçük de olmak üzere toplamda aşağı yukarı sekiz on tane eser bir sayfaya da basmışlar. Bir de öyle bir bölüm var e, şeyde, e, sen söyle onun adını, kitabın, o Yapı Kredi'den çıkan kitabın arkasında. Bu kitabı kendimize ölçü kabul ederek bir eleştiri metni yazdık.
Evet.
Bir müze eleştirisi adlı e, kitap olarak da bunu Tekne Yayınlarından çıkardık.
Evet hocam.
Şimdi burada söylemek istediğimiz şuydu aslında, senin de sorduğun ya da e, başlangıçta e, açılışı yaptığın konuya paralel şöyle bir durum doğuyor açıkçası. Önce ideoloji, sonra müze diye benim yıllar önce söylediğim bir söz var. Yani her şeyin, hayatta ama her şeyin mutlak surette bir ideolojisi olur. Bizde ideoloji denildiğinde siyaset anlaşılıyor. Oysa hayır. Tıbbı, tıbbın da bir ideolojisi vardır, hukukun da bir ideolojisi, hatta ideolojileri vardır. Tek bir ideolojisi de yoktur.
Pluraldir. Dolayısıyla bu ideolojiler eşliğinde, bu ideolojiler eşliğinde hareket eder ve olgular bir anlam kazanır. Dolayısıyla İstanbul Resim Heykel Müzesi'nin koleksiyonunu e, bu aralar senin de beni heyecanlandırman tekrar o konuşmanın üzerine e, o kalın kitabı görselleştiriyorum. Tabii çok profesyonel görselleştirme olanaklarımız yok ama izleyicilerimize bir e, fikir vermesi açısından bütün kitabın görsellerini fotoğraflıyorum. Şimdi bunu fotoğrafladığım zaman ne ortaya koymak istiyorum? Bunun dışında benim öne çıkardığım yüz küsür e, eserden, iyi eserden bir konuşma gerçekleştirdim.
Evet.
Şimdi bu iyi demediğim ya da hani orta dereceli bir takım işlerin aralarda olduğu, benim de kabul etmediğim, kendi listeme kabul etmediğim işlerin de kamuoyuyla paylaşılmasını arzu ettiğim için bunları fotoğraflıyorum. Çünkü, çünkü şu soru gelebilir akla. Evet, Özkan Eroğlu bu yüz küsür resmi kendine göre iyi bellemiş. Bunlar koleksiyonun içindeki yegane parçalardır. Diğerleri hani zamanının gerisinde, yapıldıkları zamanın o resimler, heykeller gerisinde ürünlerdir diyor ama biz onları göremiyoruz diyebilir kamuoyu.
Evet.
Yani o kitap çünkü herkeste olmayabilir. Yani kalın, efsaflı, herkesin ulaşamayacağı bir kitap. Dolayısıyla böyle bir hizmet sunup çok profesyonel fotoğraflar olmadığı için de herhangi bir şeyimiz de yok o konuşmada. Hani herhangi bir e, baltalama da yok. Çünkü kitaptaki nitelikli ya da müzedeki sergilendiğinde nitelikli bir şekilde orada görsünler gidip zaten asıl yargılarına ileride orada ulaşsın kişiler ama öncesinde bunu nasıl e, yargılarız? Yani insanlar bunu bana doğal olarak sora, sorarlar. Yani sen yüz küsür resme evet dedin, hayır dediklerini nasıl göreceğiz dediklerinde al kardeşim senin için bu hizmeti de getirdim.
Hı hı.
Hani beni yoruyorsun, benim enerjimi belki fazladan alıyorsun bunlarla ama ben sana gene de iyilik ediyorum Özkan Eroğlu demek için ben oturdum, bugünden itibaren hazırlıyorum. Birkaç güne zaten hepsi bitmiş olur. Atla deve işler değil bunlar. Bunları da gene seninle e, ben e, yapacağım. Hem e, bu sefer ben e, açacağım e, toplantıyı, sen katılımcı olursun. Hem dinlersin hem fikrini söylersin. Birlikte götürürüz, belli zaman aralıkları belirler. Belki günde bir iki kayıt bile yapabiliriz. Çünkü böyle hepsi birdenbire bitmez. E, ağır ağır gitmek lazım e, o çalışma.
Evet hocam.
Yani dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Önce ideoloji, sonra müze tanımı bunun için önemli. Yani benim, yani bir sanatçının, seninle biraz evvel de konuştuk, eserlerini ürettiği, olgunluk örneklerini verdiği dönemindeki işlerini alıp dünyada neler oluyor, dünyada ne gibi işler üretilmiş o aralıkta, zaman aralıklarında buna bakarak biz sanatçımızın evrensel bir dilde mi, Ulusal bir dilde mi? Ya da ikisinde de var mı yok mu? Onu anlayabiliriz. Şimdi ulusalda olabilmesinin bazı şeyleri var. Şartları var tabii. Nedir o şartlar? Valla bence aslında bir resmin evrenselliği onun ulusal yanını da güçlendiriyor, güçlü kılıyor. Yani bir resim ya da bir heykel evrenselliğe yaklaştığı oranda ulusal anlamda da bir borsa değeri kazanıyor, bir prestij kazanıyor.
Evet.
Ölçü, temel ölçü budur yani.
Evet.
Sen e, evrensel anlamda hiçbir e, ölçüte uymuyorsun. Evrensel anlamda zamanının e, gerisinde kalmışsın. E, ulusalsın. Öyle şey yok. Yani zaman senin dışında akan bir şey. Sen o zamana ayak uydurursun veya uydurmazsın. O senin sorunun. Geri kalmışsındır zamanın. Zamanla aynı gidiyorsundur. Zamanın ilerisine geçmişsindir. O senin sorunun birey olarak.
Hocam bir de e, e, yaratıcı sanat e, yapıtları insan, toplumlar geride kalsa felsefeleri veya başka bilimsel açıdan onları e, ileriye taşıyacak çok e, kısa atlamalar yapıp zıplamalar yaptıran da bir şey. Aslında o görmeler o kadar önemli.
Tabii. E, tabii.
Evet.
Mesela Avni Lifij e, yaşasa zamanının ilerisinde bir e, sanatçı olarak dikkat çekecek.
Evet. Evet.
Sa- yani evet, bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz, görebiliyoruz çünkü bunu. Kısa ömrüne e, mesela Zeki Kocamemi yaşasa çok daha ileride, zaman ilerisinde hareketler içine girip çıkabilir, plastik hareketler içerisine. Sadece Lifij için geçerli değil bu söylediğim. Ama vakitsiz e, vefatlar e, o kadar. Ama ona rağmen gene zamanının çarkına, dönen çarkına ayak uydurduğunu Lifij'in söylüyoruz. Bunu neye binaen söylüyoruz? Yaptığı eserler ışığında bunu söylüyoruz sevgili Evrim. Şimdi bu çok mühim bir konu yani.
Evet, evet.
Bu çok önemli bir konu. Şimdi onu...
Hocam o çok o çok önemli bir konu.
Evet, buyurun.
Özür dilerim hocam. Onu sizin sizin bu konuda çok büyük katkınız var. Yani sanat yapıtına odaklanmak e, işte böyle bir şey. Biz o ta o geçmişten beri siyasi ne olursa olsun ya da ideolojik e, müzede de öyle buna odaklanılmadığı için hep böyle e, gündeme esir olmuş şeyler çıkmış ortaya. Hiçbir zaman da faydalı bilimsel e, olamamışlar. Ama e, sanat yapıtına gerçekten odaklanıldığı zaman işte asıl mesele orada başlıyor. Biz bu meseleye giriş yapabilmişiz gibi geliyor şimdi bakınca.
Ya dün bir video yapmıştım. Ee, bu kayırmacılık üzerine, kayırma üzerine.
Evet, evet hocam.
İzlemişsindir.
Evet,
Hakikaten bizim Türkiye'de ahlaki anlamdaki en temel sorunumuz tarih boyunca o olmuş.
evet,
Şimdi biraz evvel fotoğraflarken o Kemal İskender'in e, müzenin müdürü olduğu dönemde e, hazırlanmıştı bu kitap. Tamam, büyük bir hizmet. Tebrik ediyoruz kendisini ve ekibini. Orada bir e, itirazımız yok. Ama Büyük büyük e, basılan ilk e, sayfalar, yani bir yüz elli iki yüz sayfasına büyük büyük basılmış bazı eserler. Yani nedir o? Başyapıtıdır.
Hı hı.
Hani oralara başyapıt dediğin şeyler ya da başyapıta yakın olan e, eserlerin basılması lazım. Oraya kendini ve avanesini de koymuş koca koca resimlerle. Mesela örneğin Kemal İskender öğretim elemanı olarak ben onun öğrencisi olmadım. Bilmiyorum ne, nedir, nasıl bir öğretim elemanıdır. Ona ben bir yorum yapmam. Ona öğrencileri yapsın yorumu. Ama sanatçı olarak benim Kim Sanatçı kitabıma göre yarı profesyonel birisi. Resimlerinin hiçbir şeyi yok, niteliği yok. Oraya kocaman basmış kendi resmini. Şimdi bu nasıl bir midedir? Yani bu, işte bunun adı tam bir kayırmacılık. Dün konuştuğumuz konunun ta kendisi.
Evet.
E kendi avanesini koymuş oraya. Yine bugünlerde sergiler açan kendi avanesinden bir tipin de gene büyük. O da yarı profesyonel. Figür konusunda sıkıntıları var. Çizim konusunda. Yani bunlar profesör falan yani akademide. Bakın bunlar şaka değil yani.
Evet hocam. Çok evet etkili isimler.
Yani tabii hani, hani yazı yazıyor Kemal İskender, eli kalem tutuyor falan.
Birçok öğrenci peşinden koşturuyor. Evet.
Hani oradan tamam belki götürmüş işi ama e, hocalığında dediğim gibi ben eğitim almadım bir şey yapamam ama kurama meraklı birisi ama yüzeysel bir kuramcılığa merakı var.
Evet. Sanat tarihini evet.
Yani onun öyle çok derinlemesine bir kuramsallığı da yok. Onu da söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani Matisse'i görememiş, Matisse'i anlayamadığını e, yazdığı bir yazıdan anlamış.
Doğru hocam. Evet.
Ben bir cevap vermiştim ona. Yani çok e, göremiyor.
Doğru.
Yani her şey sevgili Evrim bakın görsel sanatlar gözle ilgili. Allah vermediği zaman yaratıcı güç o gözü kişiye olmuyor kardeşim. Kuram da yapamazsın, uygulamada yapamazsın o göz yoksa. Hiç kızmayacaksın. Bu budur yani. Bu kadar. Bunu hep devamlı tekrarlıyoruz ve tekrarlamaya da devam edeceğiz. Yani şimdi o ne demek? İşte kayırmacılık girmiş. Akademide öğrenci alırken kayırırlar. Üniversitelerde yetenek sınavlarında, eğitim fakültelerinde, güzel sanatlar fakültelerinde kayırırlar. Bunları hep duyarız, gözümüzle tanıklıklarımız var.
Tabii.
Yani her yerde bir kayırma. Sanat ortamında da var bu. Şimdi dolayısıyla önce ideolojin sağlam olacak. Şimdi Emre Arolat'a mimarisini yaptırmışlar müzenin. Ya yaptır yani, ne fark eder ya? Yani yaptır. İçine ne koyuyorsun abi?
Evet. Ruhu olmayan müzeler.
E, artı müzenin fotoğraflarını gördüm. Çekimlerini gördüm, fotoğraf çekimlerini e, sosyal medyada. Mimari olarak da bir dili yok. Yani eklektik bir şey. Modern mimari, Batı mimarisinden hep eklemelerle bir plan şeması oluşturulmuş, bir e, strüktürel e, şema oluşturulmuş ve yapı inşa edilmiş yani üstüne.
O plan şemasının.
Hocam e, sorsanız zaten müzecilik alanında çok gelişmeler var ve biz bunları da çok yakından takip ediyoruz. Ama gelin görün ki hani bir e, şey yok orada, bir e, nasıl olsa orkestra şefi yok. Yani bir dramaturg yok.
Ama beni şey ilgilendirmiyor, bina ilgilendirmiyor.
Evet, küratör.
Ben binanın eleştirisini yapmayacağım şu anda.
Evet hocam.
Binanın içine koyacak eser yok.
Evet, evet.
İşte yüz otuz altı tane mi ne benim yan-, yanlış söylemiyorsam tespit ettiğim. Hadi onu sen fivaki iki yüz yap. iki yüz tane işle, iki yüz tane işle seçtiğimiz o işle açacaksan o müzeyi aç. Ona itirazım yok. İçine onları koy. Öbürlerini de depolara dağıt estetik, e, kalite aşamasına göre.
Evet.
Ama ben görüyorum ki oraya gene Manolyalı e, kadını, e, Mimozalı pardon, Mimozalı kadını e, koymuş. Gene işte yani o asker ressamların o e, zamanının dışında, zamanının e, tamamen gerisinde kalmış resimlerini oralara koymuşlar.
Hı.
Yine asmışlar duvarlara. Ben ne diyeyim diyecek bir kelime bulamıyorum. Yani maalesef klişelerle devam ediyorlar yollarına. Evet.
Evet hocam, İstanbul Resim Heykel Müzesi'nde de Osmanlı döneminden kalma. Yani bir, bir tarihi var oranın, değil mi? Hemen onun koleksiyonu bambaşka bir şey.
Aynen.
Cumhuriyet ideolojisini temsil ederken bir anda işte bugünün e, siyasi ideolojisini temsil eden resimler barındırıyor. E, e, do- dediğiniz çok haklı. Eğer öyle olmasaydı zaten ideolojik olmasaydı hem sanat eğitiminde hem sanat e, müzelerinde, okullarda yani hep bu şey görülmezdi zaten.
Evet, evet, aynen, aynen.
Yani
Ee, yani Fikret Mualla'nın mesela bir El Greco kopyasını koy, gördüm. Hani değerlendirmişler herhalde. Ya Fikret Mualla'nın e, kendine özgü, kendine e, ait e, bir tarzı olmadığını, Picasso'dan dönemin ekspresyonistlerini anıştıran bir tarzdan etkilendiğini de Türkiye'de Resim Sanatı kitabında söylemiştik. Ve dolayısıyla e, yani El Greco gibi bir adamın e, son derece dünya çapında yaratıcı bir sanatçının e, bir yapıtının e, böylesi bir ekspresif, e, sözde ekspresif tavırlı bir e, ressam tarafından kaydının alınıp o kaydın da bugünkü müzenin e, sergi kısmında sergilenmesi beni birazcık düşünceye sevk etti. Yani şartlandırılmış son derece e, kötü bir kompozisyon. Çünkü Fikret Mualla e, böyle bir şeyin kopyasını yapabilecek tarzda bir adam değil. Öyle bir ressam değil yani.
hı hı. Evet anlıyorum.
Kafasından, hayalinden, gördüklerinden yola çıkarak ani ani boyama, yani o tür ressamların hepsi öyledir zaten.
Evet.
Spontan, içten gelircesine hareket eder.
Artizan.
Yani onun karşısına bir şey koy, bunu bana kopyasını yap demek o tür bir ressama büyük bir şey, e, sıkıntı. Kendi isteğiyle de yapsa yapamaz zaten ki yapamamış, olmamış yani. E, onu söylemeye çalışıyorum.
Her şeyi herkes yapamaz. Yani o büyük içsellik ister.
Yani
Evet.
hocam bir de bir şey romantize etmeyi de e, çok sevdiğimiz için siz de bunu sürekli nesnel alana taşımak isteyen birisiniz.
Evet, evet. Doğru.
Yani Fikret Mualla örneği de öyle aslında. Nesnel olarak pek e, yaklaşılamıyor. O belki resim sevgisi olarak başlayan bir şey yaşantısındaki arayışları bir romancı da olabilecekken hani resim yapan bir kişi olma, olmuş gibi geliyor bana açıkçası.
Aha.
Yani bu çok bu, bu, bu yoldan çok ilerlemişiz biz zaten. Bu romantizmden çok gitmiş.
Yani bohemliğinden e, kazanan birisi yani hani alkole olan bağımlılığından yani bir nevi yani kendi Van Gogh'umuzu yaratmaya çalıştık Fikret Mualla üzerinden zorla.
Evet, evet doğru.
Yani hani asıl e, örne şeyler, kopyalar, örnekler e, zorla üretilmiş örnekler. Tabii burada örnek dediğimde o zorla e, üretilmiş örnekler e, benzerlerini, asıllar yani çıkış noktalarını yaşatır. Yani burada Van Gogh iki tane olmaz dünyada, bir tane olur zaten. Yani mesela Van Gogh'un hayatıyla Modigliani'nin bohem hayatı arasında dağlar kadar fark vardır. Sanat yaşamlarıyla yaşam sanatları arasında dağlar kadar fark vardır.
Evet.
Evet, ikisi de mesela şu var, e, açık ve net bir şekilde e, mesela Van Gogh'un bohemliği başka yerlerden, mesela arzuladığı şeylerin olmamasından kaynaklanan, hani ona bohemlik de denmez. Ters giden bir hayat aslında. Hani bohemlikte de sonuçta hani yıkıl, yıkıl, yıkılış var ya, hani sizi bir şey yıkıyor.
Hı.
Genelde de hani içki, alkol yıkıyor e, bohemlikte.
Evet, kendi öz yıkım. Evet,
E, Van Gogh'un yaşamına bohemlik de denmez. Sözü geri alalım. Van Gogh e, din adamı olarak başarıya ulaşamamış, istediği kadınlarla beraberlik yaşayamamış, evlilik gerçekleştirememiş, günün şartlarıyla ters düşmüş. Buradan kendine göre geçici bir yıkı, yıkılış. Ama aslında o yıkılış Van Gogh'un dirilişi. Anlatabiliyor muyum? O yıkılış Van Gogh'un dirilişi.
evet hocam.
Yani varlıkta yokluk, yoklukta varlık e, e, karşıtlığını ben e, Van Gogh için boşuna söylemiyorum. O varlıkta yok oluyor, yoklukta da var olan bir adam.
Evet hocam.
Ama bohem varlıkta yok olur. Yani yok olan, giderek sağlığını kaybeden, e, sıhhatini kaybeden insan tipi. E, bakınız bütün e, alkol esiri olmuş dünyadaki sanatçılar, ressamlar giderek sağlığını kaybetmiş ve en sonunda da e, zaten e, hayata veda etmişlerdir bir köşede. Uzun yaşama şansları da çok fazla olmamıştır.
O şartlarda yok.
Yaşasalar bile e, çok sürünmüşlerdir yani.
Evet hocam.
Şimdi dolayısıyla e, bilmiyorum ya, yani e, şey e, çok farklı çalışıyor kafamız bugünkü e, Türkiye toplumuyla galiba Evrim. Yani o farklı e, çalışma da e, beraberinde bu karşıt durumları yaratıyor. Yani sanki hani benim tamamen söylediklerimin e, tam tersini düşünen bir e, Türkiye sanat ortamı var.
Evet hocam, mesafe bayağı açık hakikaten o konuda. Nasıl?
Yani hani bir yerde örtüşmüyoruz. Yani bir yerde bir araya gelecek adam yok. Yani o zaman burada ya Türkiye sanat ortamı büyük yanlışlar yapıyor ya da ben büyük yanlışlar içindeyim. Ama bunun da yargısı,
Hocam bir de bizde çok böyle e, bak gör, yani izle gör, e, durumculuk çok yapılıyor.
heh, e, bunun da yargısını biz veremeyiz.
Evet,
Ne bugünün Türkiye sanat ortamı verebilir ne ben verebilirim. Bunu geleceğin e, sanat ortamı, e, Türkiye sanat ortamı verecek bunun kararını.
evet.
Ben mi haklıyım? Benim gibi düşünenler mi haklı? Ya da e, bizim tam karşıt kutbu, yani ortası yok Türkiye'de şu anda. Hani ben bir taraftan onu düşünüyorum. Şimdi böyle bir müze kuruluyor. Bunca kitap yazmış bir adam müzenin açılışına mesela davet edilmiyor. Ya bu dünyanın hiçbir yerinde görülmeyecek bir şey.
<laughs> Gerçekten öyle.
Ya bu kadar kitap sahibi bir adamın bu müzenin açılışına davet edilmemesi, hani ben davet edilmek istediğim için söylemiyorum. Zaten gitmeyeceğim çağırsalar. Ben gitmiyorum açılışlara. Hiçbir açılışa gitmiyorum ama etik gereği bunun öyle olması gerekiyor. Yani söylemek istediğim o. Hani nerede? Yok. O zaman burada demek ki e, bana Özkan Eroğlu olarak ciddi bir cephe alınmış bu e, güruh tarafından. E, bu bunun göstergesi yani. Ama işte bu işlerde de cephe alan, alınarak çözüm üretilmez. Bu işlerde karşılıklı gelip hocam siz niye böyle düşünüyorsunuz? Biz niye böyle düşünüyoruz? Biz böyle neden böyle düşündüğümüzü size anlatalım. Siz de neden böyle düşündüğünüzü zaten kitaplarla ortaya koyuyorsunuz ama bir kere de yüzümüzü anlatın bizim demeleri lazım.
Hocam bizde de kendine bakmadan sürekli batıdaki o büyük müzelerle kıyaslanabilecekmişiz gibi böyle e, sürekli onun ş- e, böyle söylemleri yürütülüyor, dedikodusu yapılıyor.
Hiçbir zaman olmaz o.
Sen oraya gittin, onu gördün mü, ay çok güzel. Ama hakikaten yani ulusalcı olmayalım ama bir yerde de kendi kendimize de baksak çok iyi olur.
Yani şöyle söyleyeyim, ben Bursa'da yaşadım bir dönem biliyorsun. Bursa Arkeoloji Müzesi dünyada bir ses getirebilir ama bu şu anda kurdukları bu Resim Heykel Müzesi'nin bakın koleksiyonunun ses getirmesi mümkün değil. Çok geride, çok çağın gerisinde maalesef.
Evet hocam.
Çok çağın gerisinde.
Evet.
Acı. Yani biraz daha bekleyip biraz daha e, ulusal, uluslararası pardon işler de alıp şöyle bir kırk elli tane, o kırk elli işle benim o belirlediğim yüz küsür işten de bir otuz tane seçip oraya koymaları onları kurtarırdı aslında.
Hocam isteselerdi bir enstitü kurulurdu. Öyle çok iyi işleyen.
Tabii.
Tabii.
Yani gerçekten bunu sanat için yapacak olan bir enstitüyle de yapılırdı.
Tabii. Tabii.
Enstitüler var ama tarih araştırmaları yine si- siyasi şeye bulaşmışlar çoğu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani iyi ki siz varsınız da hakikaten hocam bu işi bilimsel olarak nasıl yapılıyor, nasıl okunuyor onları görebiliyoruz.
Dolayısıyla biz de bu evet.
Gerçekten yani herkes adına minnettarız size e, bu konuda. Bizim e, en azından bakmayı bilmek de önemli.
Estağfurullah. Bak şimdi yani yine bak fotoğraflama gereği duydum. Yani bu benim işim mi?
Evet,
Bunu gençler yapacak. O kitabı bulacak bir yerden onları fotoğraflayıp koyacak bir videoyla. Ama biz yapıyoruz işte.
evet hocam.
Yatıyor insanlar. Yani yani şeyde uykuda Türkiye toplumu.
Tabii,
Kendine sunulan, sunulanla yetinmeye devam ediyor. Bakınız bu kayırmacılık dün dedik. E, o kayırmacılık Türkiye'de büyük nüfusun büyük bir yüzdesine sinmiş Evrim. Sinmiş. Yani senin çevrende de var bu nüfusun insanları.
tabii hocam. Tabii.
Biz de ister istemez o kayırmacılığın kurbanları olmuşuzdur.
Yaşıyorum hocam ben de.
Ben adam kayırmadım bugüne kadar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çok gönül rahatlığıyla. Hiç kayırdığımı hatırlamıyorum. Ne öğrencilerimi kayırdım ne kimseyi. Ama e, kayrıldım. Ben kayrıldım çok defa tabii. O ona tanık oldum yani. E bu bitiriyor Türkiye'yi zaten ya. Türkiye'yi tek başına şu ahlaki şey e, durum tek başına yeterli zaten Türkiye'nin giderek zayıflamasına. Başka bir şeye gerek yok. Başka bir şey aramayın yani bunun altında. E işte bak mesela diyoruz ya davetiye gelmiyor. Ne kadar ahlaksız bir tutum. İşte bunun adı kayırmacılık.
Evet.
Sen benden değilsin, sana davetiye yok diyor adam yani. E şimdi abi oldu mu? Oldu mu? Olmadı.
Evet hocam herkes şey sanıyor herhalde böyle bir kahraman olarak öleceğiz sanıyor bu işleri yapıp heykelimizi koyacaklar bahçesine.
Sana da gelmesi lazım davetiye.
Bunun için uğraşıyorlar herhalde.
İzlekler diye bir dergi çıkardın. Ee, İzlekler yayınlarında sanat kitapları basıyorsun. Hani geldi mi? Yok. E nasıl iş bu ya? Yani toplasan kaç tane adamız zaten biz?
Evet,
elli tane özel insan yoktur bizim tipimizde. Hani şeyci, yazar, çizer, e, yayıncı. Toplasan elli tane ancak çıkar sanat yayıncısı, sanat yazarı, eleştirmen diyeceğin kişi. E bunun elli, elli isme de yollamıyorsan sen bu müzeyi niye açıyorsun kardeşim o zaman yani?
evet
Orada çağırıp e, Cumhur'un başıyla şov mu yapmak için sadece bunu yapıyorsun? Olmaz ki yani bu. Ne alaka yani? Ne alaka? İşte bak yine siyasi kayırmacılık da var. Bak siyasi kay- o kayırmacılık e, okuması, hani aralarda ben de yorumlarımı yaptım ama çok güzel oldu o video.
tabii.
Yani onu dönsün dönsün insanlar dinlesin bence. Ve kendilerini de öz eleştiriden geçirsinler yani.
Gerçekten öyle.
Hani sanata gelmeden daha halletmemiz gereken sorunlar var Evrim.
Evet hocam, yani <laughs> antik Yunan'da çözülen burada hala çözülüyor.
Aynen Platon dediğin gibi devlette çözmüş. Biz daha halen o sorunu çözememişiz yani. Ne acı değil mi? Ne acı. Yani matbaa bir de iki yüz elli yıl geç girdi biliyorsun Türkiye'ye.
Evet hocam.
iki yüz elli yıl.
Evet.
Bu az buz bir şey değil yani iki yüz elli yıl. Ne demek?
Evet hocam, bu Osmanlı'dan da bahsediyorsunuz konuşmanızda zaten. Hani bu kayrılma noktasında ondan gelen bir kültür de var.
Tabii canım.
Ee, bu sanat için de çok büyük bir kapalı kutu aslında Osmanlı'nın e, plastik sanatlar ya da bir göz görme.
Matbaa iki yüz elli yıl geç girdi demek, biz matbaanın olduğu ülkelere göre iki yüz elli yıl gerideyiz demek.
Böyle.
Matematik işte. Basit bir matematik. Adamlara giriyor, bizi iki yüz elli yıl sonra geliyor.
Evet.
E abi bu kadar net. Hadi bakalım çöz, nasıl çözeceksin sen bu işi? Çözemezsin. iki yüz elli yıl gerisin. Yaptığın hatalarla bu iki yüz elli yıllık sürecin her üstüne üçer yıl, beşer yıl ekleniyor her hatada. Ara daha da büyüyor. Yani iki yüz elli iyimser olan. Ben mesela yüz elli iki yüz yıl sonra belki diyordum. Yani şimdi bu matbaanın iki yüz elli yıl bize sonra geç girmesi lafıyla mesela e, şeyi de anladım. Yani ben az bile söylüyorum aslında. Bu doğru olan bu.
Evet hocam. Ya işte o hani yüz sene işte Cumhuriyet'te basılan kitapları, onların da durumu malum.
Aynen. Bu şeyleri yapacağız. E, şimdi e, o örnekleri kamuoyuna sunacağız. Asla kişilerle vefat etmiş, hayata veda etmiş ressamlarla bağ kurmadan galiba bitiyor. Konuşmamızı sonuçlandıralım istersen.
Evet hocam.
E, yeterli zannediyorum.
Tamam hocam.
E, yeterli zannediyorum bugünlük. Gene konuşuruz seninle biz. E, bir video daha yaparız eğer istersen başka bir gün.
Tabii ki hocam, çok sevinirim.
Çok teşekkür ediyorum Evrim.
Ee, Çok sağ olun.
Bağlanıp görüşlerimi almak istediğin için.
Ben teşekkür ederim cevaplarınız için.
Teşekkür ediyorum. Bir gazetecilik örneği gibi oldu bu.
Çok sağ olun. <laughs> Teşekkürler.
Çok sağ olun. Ee, buluşmak üzere tekrar. Hoşça kal.
Hoşça kalın hocam.